Yaklaşık yarım saat kırk dakika önce yere çakılan kuşumuz, dumanlı kuşumuz şu an iyi ama yani uçmak açısından şu an hareketli. O ürkek olduğundan dolayı hareketli. Yem yemedi. Şöyle yem yemedi. Önüne bıraktım az önce. Su da içmedi. Ee, tabii kolay değil. on metreden fazla yüksek bir alanda e, kalp krizi geçirdi ya da herhalde muhtemelen. Birden hareketsiz kalıp orada çatının üzerine düştü. Sert bir şekilde çatının üzerinden sekip bahçeye düştü. Zemine gittiğimde hafif böyle yamulmuştu, eğilmişti. Kasmıştı kendini ama hareketliydi yani, o şeydi, canlıydı. Gittim aldım. Ee, kendine gelmişti ya ama hareket edemiyordu, kaçamıyordu hiçbir yere. Kasılıp kalmıştı. Aldım hemen getirdim buraya, bahçeye, önce hedef etrafına bıraktım onu. Ee, biraz yürüdü, uçmak istedi. Kendini köşeye bir yere atmak istedi korktuğu için. Uçamadı yani, kalkamadı yerden. İçeri getirdim buraya. Arada gözünü açıp kapatıyor. Ee, tabii kolay değil. Yüksek alandan yere çakıldı birdenbire. Nefesi, nefessiz mi kaldı? Kalp krizi mi geçirdi anlayamadım. Bir şeyler oldu. Kanatlarının arasına baktım. Ee, herhangi bir şey göremedim. Kuyruk kanat vücudunda bir şey göremedim. Yani tabii şey e, hareketli ama e, şey yani uçamıyor şu an. Uçamaz yani. Öyle bir duruma geldi kuş. Belki canı acıyordur. Beyazımızı da az önce meteor kuşumuzla uçurduk. Bu da çatı, çatıya atmaya başladı. Bak onu rahatsız etme. Gel sen buraya. Bu da hiç yapıl, yapılmayacak şeyleri yapmaya başladı beyaz kuşumuz. Tabii yavru da nefesini ayarlayamıyor. Yere de kuş koymadık. Pırıltı vermedik. Çatıya atmaya başladık kerata. Daha dört buçuk aylık küçük kuş eğitim aşamasında onu tolerans gösteriyoruz ona. İlk defa çatıya attı. Dün ve bugün iki gündür başka yüksek çatıya konuyor. Öyle bir huyu yoktu. Ona başladı şimdi. Onları araştıracağız sebeplerini. Bunları çözmeye çalışacağız. Tolerans vereceğiz, ufak tolerans. Sökülme esnasında bunlar olur. Dumanlı kuşumuz inşallah toparlar. Bu süreç ilerleyecek. İnşallah iç kanama falan bir şey yoktur.
Ee, biraz dışkısı biraz zayıf. Herhalde bir rahatsızlığı var. Belki de bir rahatsızlığa yakalandı, bilemeyiz ama bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Yani e, havada uçan kuş, şu uçan kuşun bir anda nefessiz kalıp yani tüfekle vurulmuş gibi yere çakılmasını e, gösteren bir hastalık, öyle bir halas hastalık var mıdır onu bilmiyorum. Ya da farklı bir durum var. Belki de sebebi bizizdir. Bizim yaptığımız yanlış bir hatadan dolayıdır. Onlara ilgileneceğiz. Meteor kuşumuz bugün güzel uçtu. Beyazımızla uçtu. Ara ara gelip kontrol edeceğim, bakacağım dumanlı kuşumuza. Yaşayıp yaşamayacağı konusunda bir şu an bir şey söyleyemiyorum. Bir şey diyemiyorum şu an. İnşallah kötü bir durum, senaryo olmaz. Dışkılarının renklerinde değişiklik var. Farklı bir renk almış. Bunlar zaten ayrılar. Ayrı küme, ayrı bölümdeler. Buradalar ikisi. Diğer kuşlarla hani işleri olmuyor. Onların yeri ayrı. Diğer kuşlarımızı da doyurduk. Meteor kuşumuzu fazla doyurmadım. Onu akşam tekrar uçuracağım. Az bir şey, bir şeyler verdim. O da herhalde yavruya kustu. Eşi de burada zaten. Beyazımız burada. Onları doyurduk. Canım sıkıldı tabii. İster istemez. Dumanlı kuşumuz güzel başladı sabah. Video çekmeye başlayacaktık ki birden e, istenmeyen şekilde kuş düştü. Yüksekten yere düştü kuş. Canı da acıyordur illaki şu an. Öyle e, sessiz sakin köşede yem yemedi. Yem bıraktım önüne, su bıraktım az önce. Yemedi. Belki de iç hastalığı vardır veya doğuştan.